Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Hep birlikte iyi olalım inşallah. Bugün sizlerle Oğlak Burcu kadınını Ekim ayı boyunca hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri bize nelerdir? Bize hangi konularda ışık tutacaklar? Bunları sizler için yorumlamaya çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum sistemden ve 5 farklı deste kullanacağım sizler için. 5 farklı desteden de bilgi almaya çalışacağız. Dilerseniz ben hemen başlıyorum. Tabii ben sabırsızım ya. <laughs> Hemen bakalım enerjileriniz hangi yöndeymiş. 3 tane enerji kartı da alarak ilk olarak başlıyoruz. Bakalım. Klasik tarot destemden de alıyorum. Emotions tarot destem. Çok sevdiğim. Ve tabii ki yine çok sevdiğim dediğim, rengine hayran olduğum Osho Dönüşüm Tarotu destemden bir tane sizler için seçtim. Bakalım neler söyleyecek bize Osho Dönüşüm Tarotu destemizden seçtiğimiz kartımız taklit. Sahici olmayı söyler, taklidi tavsiye etmez. Bir konuda sahici, gerçekçi olmanızı söylemek ister kartımız. Bakalım şimdi. Güç meleği, kırık kalp ve sözleşme. Sanki Oğlak erkeğine de böyle bir şey gelmişti. Oh ne güzel, güneşimiz açtı, gücümüz yerine geldi. Güç, güç. İki tane kart. Maşallah diyorum. Şurayı birazcık daha getireyim. Bakalım belki bir güneş daha yakalarız diyeceğim. Haç <laughs> geldi. Oo, yılan geldi. Tamam, peki. Peki. Evet, bir şeyleri taklit etme, kendiniz olun diye Osho Dönüşüm Tarotu destemizden aldığımız kartımız bizi uyardı sevgili arkadaşlarım. Ve kalbinizin çok kırık olduğu bir Ekim ayına başlangıç yapacaksınız. 9'unda, Ekim'in 9'unda Biraz kalbiniz kırılabilir. Yani artık bir şeyleri örtbas etmekten, bir şeylerin üstünü kapatmaktan, örtmekten kalbiniz çok kırılmış. Gücünüz yerinde ama bu kırık kalple ne kadar ilerleyebilirsiniz bilemiyorum. Ona bakacağız birazdan. Güneşiniz doğdu. Gücünüz her halükarda var. Hiç merak etmeyin. Ailenizden hep destek, tam destek. Çok güzel. Maddi, manevi, daha çok da manevi bir destektir kupa onlusuyla gelen sevgi dolu bir aile hayatıdır. Eğer ki bir özleminiz varsa buna en kısa zamanda kavuşacaksınız. Fakat şöyle de bir durum var. Gücünüzü böyle sizden alan bir şeyler var. Birileri var veyahut da bir olay var. Şimdi araya giren üçüncü kişileri gösteriyor. Haç. Fiziksel ve psikolojik acı çekmektir. Vicdan azabı çekmek, kendine olan güvenini yitirmektir aslında. Bazılarınız için de fiziksel bir mesafe, yurt dışı bağlantısını falan verir. Haç olduğu için hani yabancılarla alakalı bir durumda olabilir diyor. Fakat burada ben üçüncü kişilerin size çok acı çektirdiğini görüyorum ve sizi savurduğunu görüyorum. Ekim ayında olacak olan şeyleri söylüyoruz. Ama tabii ki bunun öncesi var. Eylül ayında da bunların başlangıcı olmuş olabilir sevgili arkadaşlarım. Bu videoya denk gelen sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir şeyler öğreneceksiniz. Bilmeniz gereken bir şeyler var ve buna geleceksiniz gerçekten de. Ekim ayının, hatta Eylül ayının son haftalarından belki böyle öğreneceğiniz bir şeyler var ve bunu Ekim ayına taşıyacaksınız ve Ekim ayında birazcık huzurunuzun hem kaçacağı hem de son derecede kalıcı çözümler bulacağınızı görmekteyim. İlk başlarda Ekim'in ilk haftalarında böyle birazcık canınız sıkılabilir. Fakat ayın 10'undan itibaren güzel şeyler olacağını söyleyebilirim. Birazcık dişinizi sıkmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi bu bir sözleşme var. Bu sözleşme neyin nesiymiş? Yine rekabet ortamı sevgili arkadaşlar. Rekabet ortamında olduğunuz bir Ekim ayı olacak. Kalbinizin neden kırıldığına baktığımda hisleriniz çok kuvvetli. Hani aklıma gelen başıma gelir derler ya. Siz öyle bir insansınız. Size bunu veriyor. Yani biraz böyle psişik, spiritüel bir tarafınız da var. Hissettikleriniz size geri dönüyor. Burada sizi uyarıyor. Güzel şeyler düşünün, güzellikler gelsin. Kalbinizi kıracak şeyler düşünürseniz size geri dönüş olarak burada veriyor zaten. Kırık kalp olarak, düşünceleriniz size kırık kalp olarak gelecek. Yani kalbinizi kıracak şeylere meyil vermiş oluyorsunuz. Düşünce gücünüz var, zihinsel bir gücünüz var. Olayları değiştirebilme gücünüz var sevgili arkadaşlar Azize ile birlikte. Buna çok dikkat edin lütfen. Bu özel bir durumdur. Güzel bir durumdur. Ama bir o kadar da bazen de tehlikeli olabiliyor tabii ki. Ben sizi uyarayım. Siz güzel bir şekilde güzellikler düşünerek hayatınızda da güzellikleri çekebilirsiniz böylelikle.
Pekala. Şimdi bu aranıza giren üçüncü kişiler nereden? Buna bir çözüm arıyorsunuz siz. Evet, sizi maddi kayıba uğratmış olabilirler veyahut da aşk ilişkinizi veyahut da evlilik hayatınızı mahvetmeye çalışıyor olabilirler. Şimdi Emotional Tarot destesinden bakıyoruz. Ailenizden birisi mi bu üçüncü kişi? Şöyle, bu kişi vefat etmiş olabilir, artık yaşamıyor olabilir ya da daha önce birbirinizi çok sevmiş olabilirsiniz. Çok böyle iyi bir dostluğunuz olmuş olabilir aranızda. Belki de eski ex partneriniz de olabilir sevgili arkadaşlarım. Ama aranızdaki her şey bitmiş görünüyor şu anda. Daha önce münasebette olduğunuz birisi ama şu anda hayatınızda olmayan birisinin hayatınıza karıştığını görüyoruz efendim. Evet. Güzel değil biliyorum ama bu ipuçlarını almamız gerekiyor biliyorsunuz sizi aydınlatmam için. Pekala. Bu savrulmak nereye doğru savrulmak? Yine bakın çözüm arayışı içerisindesiniz. Yeniden doğmak için ve telafi etmek için. Pekala, bunlar gerçekleşecek zaten sevgili arkadaşlar. Ekim ayında birazcık sabırlı olun. Ayın 10'undan sonra, Ekim'in 10'undan sonra her şey düzelecek zaten. Bir şey yapmanıza da gerek yok. Çok da fazla zihninizi meşgul etmeyin derim ben. Ama öğreneceğiniz şeyler var. Bakalım bu öğreneceğiniz konu neyle alakalıymış? 3 kart daha alacağım. Bakalım neyi destekleyecek bize. Evet, siz daha önce aşk hayatınızda flört edip sonradan da çok pişman olduğunuz bir erkek olabilir. Evliyseniz belki de bir kaçamak yaptınız. Olabilir. Böyle şeyler artık günümüzde oluyor. Ve bundan dolayı çok pişman oldunuz ve bu kişi size sonradan da açıkçası musallat olmuş olabilir. Sizi bırakmıyor olabilir ama bu kişiyi aklınızdan ve hayatınızdan çıkaracağınızı görüyorum. Yine eğer bekarsanız daha önce bir ex partnerinizdir. Ex partnerinizle alakalı hani bir şeyler bilmeniz gerekiyordur. Bu bilmeniz gereken konu buymuş. Onu hayatınızdan çıkartmanız gerektiğini anlayacak olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Pekala, daha çok da Oğlak Burcu'nu iş hayatı çok etkiler. Bir işi olmayan Oğlak Burcu kadını arkadaşım için soruyorum ki böyle bir şey imkansız. Yine de soralım işinizin olmaması için diyorum. Evet, bazı belirsizlikler, kuşkular, problemler olabilir. Ama eski bir CV bir yere bıraktıysanız size eski iş yerinizden de geri dönüş yapabilirler. Ya da biraz zaman geçmiş olan bir yer varsa CV'nizi bırakıp da hala size geri dönmedilerse buradan size bir geri dönüş olacak sevgili arkadaşlarım. Hiç merak etmeyin. Ayın 6'sına dikkat edin. En geç 18'inde işe girmiş olabilirsiniz. Bir işi olan Oğlak Burcu kadını arkadaşım, şu anda yerinde sayıyor gibi görünüyorsun. Yani her şey normal gibi görünüyor ama bir yatırım planı içerisinde olabilirsin yakın zamanda. Yani fırtına öncesi sessizlik derler ya, şimdi güneş doğmadan önceki sessizlik diyelim biz de buna. Yani bir yatırım planı içerisinde olabilirsiniz. Güzel şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Bekar olan ve hayatında hiçbir erkek olmayan Oğlak Burcu kadınları için Ekim ayı nasıl olacak? Birisi geliyor. Bakın birisi geliyor. Hayatınıza çok güzel bir şövalye geliyor. Bir ilişkisi olan Oğlak Burcu kadını arkadaşlarım için Ekim ayı nasıl olacak? Siz de bir evlilik teklifiyle karşılaşabilirsiniz. Dikkatli olun, bakın kupalardan gidiyoruz. Çok güzel şeyler oluyor. Peki evli olan, bir eşe sahip olan sevgili Oğlak Burcu kadını arkadaşlarım için, bu videoya denk gelenler için Ekim ayları nasıl geçecek acaba? Biraz durgun bir dönem. Neden? Dileklerinize kavuşmak istiyorsunuz. Aslında dileklerinizin kabul olacağı bir dönemdesiniz. Biraz agresiflik olabilir. Agresiflik sebebi evet şey olabilir, kayınvalideniz olabilir, annenize kızacak olabilirsiniz veyahut da kendinizi bu kişilere karşı ifade edemiyor olabilirsiniz. İfade ettikten sonra her şey düzene girecek diyebilirim sevgili arkadaşlar. Uzun bir süre, uzun bir müddet hatta mutlu kalacaksınız diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Uyumlanmadığınız halde artık ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz tabii ki de. Değişip dönüşmesi için evrene iade etmeyi unutmayınız. Uyumlandıysanız da ve hala kanalıma abone olmadıysanız da kanalıma abone olup beğenip yorumlar kısmında hikayenizden biraz bahsedebilirsiniz. Dilerseniz sizin hikayenizle de alakalı bir açılım yapabiliriz. Nasıl, hangi konuda, mesela iş hayatımla olabilir, aşk hayatımla olabilir, açılım istiyorum veyahut da neden beni aramıyor, işte bir iş başvurusunda bulundum, kabul edilecek miyim tarzında bana açılım konuları söyleyip sizin de enerjinizle birlikte kolektif bir açılım yaparız ve sizin daha çok uyumlanmanızı sağlayabilirim. Eğer isterseniz tabii ki sevgili arkadaşlar. O zaman hepinizi kocaman öpüyorum ve Kasım ayında görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.